Sosyal Hocası Mustafa kanalımdan herkese selamlar. Bu videomuzda iki bin yirmi üç yılı Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük L G S çıkmış sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlıyorum. Bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında Avrupa'da başlayan sanayi inkılabı önemli gelişmelere neden olmuştur. Sanayileşen devletler kendi endüstrileri için ham madde sağlayabilecekleri ve aynı zamanda yeni ürünleri satabilecekleri ülkeler aramışlardır. Bunun sonucunda eskiden beri ekonomik ilişkileri bulunan siyasi ve askeri açıdan zayıflamış Osmanlı Devleti'ne yönelmişlerdir. Sanayi inkılabını gerçekleştirememiş bu devleti geniş toprakları, nüfus yoğunluğu, sahip olduğu yeraltı ve yerüstü kaynaklarıyla ham madde alanı ve pazar olarak görmüşlerdir. A. Sanayi inkılabının etkileri Avrupa'daki ülkeler ile sınırlı kalmıştır. Bunu söyleyemeyiz çünkü Osmanlı'yı da etkilemiştir. B. Osmanlı Devleti jeopolitik konumu nedeniyle güçlü bir ekonomiye sahiptir. Bunu da söyleyemeyiz. C. Osmanlı ülkesi güçlü devletlerin sömürgecilik faaliyetlerine açık hale gelmiştir. Bunu söyleyebiliriz. İşte yeraltı, yerüstü kaynakları, ham madde ve pazar alanı dediği için buna ulaşılabilir. D. Sanayi inkılabı Osmanlı'daki ham madde kaynakları sayesinde gerçekleşmiştir. Bunu da söyleyemeyiz. Ancak Osmanlı Devleti'nin sömürgeciler tarafından bir faaliyet alanı haline geldiğini söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisinin Balkan Savaşları'nın bir sonucu olduğu söylenemez? Balkan Savaşları sonunda Osmanlı Devleti Batı Trakya, Makedonya ve Arnavutluğu kaybetti. Balkanlardaki Osmanlı hakimiyetinin sona ermesi üzerine burada yaşayan Türkler azınlık durumuna düştüler. Türklerin çeşitli baskılarla karşı karşıya kalmaları nedeniyle Balkanlardan Anadolu'ya doğru büyük göç hareketleri gerçekleşti. Osmanlı siyasi haritasının değişmesi Balkanlardan göç olduğu için buna ulaşılabilir, söylenir. B. Balkanlardaki Türk nüfus yoğunluğunun düşmesi, buna da ulaşılabilir göç hareketlerinden dolayı. C. Türklerin Balkanlardaki toplumsal konumunun sarsılması Anadolu'ya göçten dolayı buna da ulaşılabilir. Ancak Osmanlı Devleti'nin bu dış borçlarının azalmasına ulaşamayız. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.
Üçüncü sorumuz, buna göre Mustafa Kemal'in Bulgaristan'daki faaliyetleri ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal Bulgaristan'da bulunduğu dönemde operayı ilk kez burada izlemiş, Türklerin sorunları ile ilgilenmiş, onların kültürel hayatlarını geliştirmeleri için girişimlerde bulunmuştu. Bulgaristan'da yaşayan Türklerin çıkardığı gazeteleri takip etmiş, Bulgaristan Meclisi'nde yer alan Türk milletvekilleri aracılığıyla politikada etkili olmaya çalışmıştı. Sosyokültürel hayatı takip etmiştir. Opera dediği için buna ulaşılabilir. Bulgar ekonomisini geliştirmeye çalışmıştır. Burada ekonomi ile ilgili hiçbir cümle yok. Buna ulaşamayız. üç. Bölgedeki siyasi gelişmelerle ilgilenmiştir. Evet, işte milletvekilleriyle politika dediği için buna da ulaşılabilir. dört. Basın yayın faaliyetlerine ilgi duymuştur. Gazeteleri takip ettiği için buna da ulaşılabilir. O yüzden cevabımız bir, üç ve dört C şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuz. Bu şemaya göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına ulaşılabilir? Şemayı incelediğimiz zaman Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheleri görüyoruz. Bunlar da üç grupta incelenmektedir. Bir, taarruz yani saldırı cepheleridir. İki, savunma cepheleridir yani geride bulunduğumuz cephelerdir. Üç, müttefiklerine yardım ettiği cephelerdir. İttifak devletlerine, müttefiklerine yardım ettiği cephelerdir. Hangi devletlerle savaşmıştır? Buna ulaşamayız çünkü burada devletler yoktur. Hangi bölgelerde savaşmıştır? Buna ulaşabiliriz. İşte Kafkas, Kanal, Çanakkale, Irak, Hicaz, Suriye, Makedonya, Galiçya bu cephelerin açıldığı bölgelerdir ve cepheler açıldığı bölgelerle anılmıştır. Buna ulaşılabilir. Hangi cephelerde başarısız olmuştur? Buna da ulaşılamaz. Hangi devletlere yardım etmiştir? Buna da ulaşılamaz. Ancak B şıkkına hangi bölgelerde savaştığına ulaşabiliriz. Soru beş. Bu bilgilere göre sonuçlarından hangilerine Çanakkale Savaşları'nın neden olduğu söylenebilir? Çanakkale Zaferi, İtilaf Devletleri'nin savaşı kısa sürede kazanma planlarını suya düşürmüştür. Bu zaferle İtilaf Devletleri'nin boğazları ele geçirmesi ve İstanbul'u işgali önlenmiştir. Hindistan'da İngiliz karşıtı gösteriler düzenlenmiş, müttefiklerinden yardım alamayan Rusya'da Bolşevik ihtilali gerçekleşmiş ve yeni yönetim savaştan çekilmiştir. Çanakkale Savaşlarından sonra Bulgaristan İttifak Devletleri'nin yanında savaşa katılmıştır. Böylece Osmanlı Devleti ile müttefikleri arasında kara bağlantısı kurulmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nın süresinin uzaması, buna ulaşılabilir. Kısa sürede kazanma planları suya düştü dediği için birinci cümleden. İki. İtilaf devletlerinin müttefik kaybına uğraması. Çünkü Rusya İtilaf devletlerindedir. Çekildiği için müttefik kaybına uğramıştır. Buna da ulaşılabilir. üç. Osmanlı Devleti'nin savaş dışı kalması. Burada böyle bir durum söz konusu değildir. dört. İngiltere'nin sömürgelerini kaybetmesi. Burada böyle bir yargıya da ulaşılamaz. bir ve iki cevabımız A şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuz, buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Aşağıda İzmir'in işgaline karşı gösterilen tepkilerden bazı örnekler verilmiştir. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Sultanahmet Meydanı'ndaki mitingde Halide Edip Hanım, atalarımızın ruhları önünde eğiliyor, onlara bugünün yeni Türkiye'si adına hitap ediyorum ki silahsız olan bugünkü milletin kalbi de onlarınki gibi yenilmez kudrettedir demiştir. Denizli'deki mitingde konuşan Müftü Ahmet Hulusi Efendisi, elinizde hiçbir silahınız yoksa bile üçer taş alarak düşmanın üzerine atın ve böylece eylemli olarak karşılıkta bulunun diye fetva vermiştir. Bir, yabancı devletlerden yardım talebinde bulunulmuştur. Böyle bir durum söz konusu değildir. Milli benliğe dönülmüştür çünkü. İki, hükümetin alacağı kararlara uyulması gerektiği vurgulanmıştır. Burada hükümet kararıyla ilgili de bir durum yoktur. üç. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde işgaller protesto edilmiştir. İşte İstanbul'daki Sultanahmet Meydanı, Denizli'deki olan olay, buna ulaşılabilir. dört. Halk her türlü imkansızlığa rağmen mücadeleye çağrılmıştır. Buna da ulaşılabilir. İşte Halide Edip Hanım'ın bugünkü milletin kalbi de onlarınki gibi yenilmez kudrettedir demesi, Hulusi Ahmet Efendi'nin işte taş alıp düşmana karşı koyun denmesi milli mücadeleye çağrıldığının göstergesidir. Cevabımız üç ve dört D şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuz. Erzurum Kongresi öncesi yaşanan bu gelişmelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mondros Ateşkes Antlaşması şartlarının yerine getirilip getirilmediğini denetleyen İngiliz subay Alfred Rawlinson dokuz Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Paşa ile Erzurum'da bir görüşme yapmıştır. Bu görüşmede Erzurum Kongresi'nin toplanması fikrinden vazgeçilmezse kuvvet kullanılarak buna engel olunacağı tehdidinde bulunulmuştur. Mustafa Kemal Paşa ise kongrenin muhakkak toplanacağını, milletin buna karar verdiğini, İngiltere hükümetinden ve Rawlinson'dan müsaade istenmediğini, Türk milletinin mecburi ve zaruri olarak kuvvete kuvvetle karşı koyarak milletin kararını yerine getireceğini, ne pahasına olursa olsun kongrenin toplanacağını kesin olarak belirtmiştir. A. İtilaf devletleri Türk milletinin örgütlenmesinin önüne geçmek istemiştir. Buna ulaşılabilir.
Çünkü yukarıdaki metinde bahsediyor. B. Mustafa Kemal Paşa baskı ve zorlamalara karşı kararlılık göstermiştir. İşte burada toplanacağını kongrenin ve kimsenin buna müdahale edemeyeceğini dediği için buna ulaşılabilir. C. Anadolu'daki direniş hareketi İngiliz hükümetinin tehditleriyle engellenmiştir. Engellendiği ile ilgili herhangi bir bilgi burada yoktur. Zaten millet de karşı çıkmıştır. D. Kongrenin toplanma kararı millet iradesine dayandırılmıştır. İşte milletin müsaade etmediğini, buna karar verdiği dediği için millet iradesine dayandırılmıştır. Ancak İngiliz hükümetinin tehditleriyle engellendiği ile ilgili bir durum yoktur. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru sekiz bir tablo sorusu. Bu tabloya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? on yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de Türk ordusu Kütahya Eskişehir Muharebesi sonrasında Sakarya Nehri'nin doğusuna çekildi. Ordu güç toplamak için Mustafa Kemal bunu yapmıştır. beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de Meclis Mustafa Kemal'i başkomutan olarak görevlendirdi. Bu yetkiyle Mustafa Kemal Paşa üç aylık süre içinde T B M M'nin askeri yetkilerini kullanabilecekti. Bu yetki daha sonra süresiz olarak uzatılmıştır. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de Yunan kuvvetleri Ankara yönüne doğru taarruza geçmiş. Yunan kuvvetleri taarruzda başarılı olamayınca bulunduğu hatlarda kalmaya karar vermiştir. on Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Türk ordusu karşı taarruzu başlatmıştır. Yani saldırıya geçmiştir. on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de de, e, Sakarya Nehri'nin doğusunda tek Yunan askeri kalmamış. yirmi iki gün süren Sakarya Meydan Muharebesi Türk'ün zaferiyle sonuçlanmıştır. Türk ordusu önce savunma, daha sonra saldırı durumuna geçmiştir. Evet, burada bahsediyor. on Eylül'de de karşı taarruza yani saldırıya geçti dediği için buna ulaşılır. T B M M Mustafa Kemal Paşa'ya olağanüstü yetkiler vermiştir. İşte üç aylık süreyle askeri yetkilerini kullanması, başkomutanlık görevini verilmesi, bu da ulaşılır. C. Sakarya Savaşı Yunan ordusunun saldırısıyla başlamıştır. Evet, Yunan orduları taarruza geçti dediği için buna da ulaşılır. D. Türk ordusu silah ve cephane bakımından Yunan ordusundan üstündür. Buna ulaşılamaz çünkü silah ve cephane ile ilgili herhangi bir bilgi yoktur. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru dokuz. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi Atatürk'ün bu görüşleriyle çelişmektedir? Yani uyuşmamaktadır demek istemiştir. Atatürk eğitim politikası konusunda şunları söylemiştir. En önemli ve verimli vazifelerimiz milli eğitim işleridir. Milli eğitim işlerinde kesinlikle zafere ulaşmak lazımdır. Bir milletin gerçek kurtuluşu ancak bu şekilde olur. Bu zaferin sağlanması için hepimizin tek vücut ve tek düşünce olarak esaslı bir program üzerinde çalışması lazımdır. Bence bu programın iki esaslı noktası vardır. Sosyal hayatımızın ihtiyaçlarına ve çağın gereklerine uygun olması, yani inkılapçı olması ve toplumsal olmasından bahsetmektedir.
B. Bağımsız ve özgür bir toplum eğitim için vazgeçilmezdir. Buna ulaşılır. C. Eğitim programları toplumun gereksinimlerini dikkate almalıdır. Sosyal hayatımızın ihtiyacı dediği için son cümlede ulaşılır. D. Çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmanın yolu eğitimde aranmalıdır. Çağın gereklerine dediği için buna da ulaşılır. Ancak eğitim sistemi dışa kapalı olarak düzenlenmelidir. Buna ulaşılamaz çünkü çağdaş uygarlık seviyesine ulaşmak için diğer devletlerden yararlanmak gerekmektedir. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Son sorumuz. Bu gerekçeye göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? Mustafa Kemal Paşa tekalifi milli emirlerini yayımlama gerekçesini şu şekilde açıklamıştır. Harp yalnız iki ordunun değil, iki milletin bütün varlıklarıyla ve ellerindeki her şeyle, bütün elde tutulur tutulmaz güçleriyle birbirleriyle karşı karşıya gelmesi ve birbirleriyle vuruşması demektir. Milletin her ferdi yalnız düşman karşısında bulunanlar değil, evinde tarlasında bulunan herkes silahla vuruşan savaşçı gibi kendini ödev almış hissederek bütün varlığını mücadeleye verecektir. Yani cephedekiler kadar cephe gerisindekilerin de bu tekalifi milli emirlerine uyması ve başarılı olmasını istemektedir. Savaşların sonucunu tarafların silah ve cephane miktarı belirler. Hayır. Burada milletin gücünden bahsediyor. Savaşların kazanılmasında cephe gerisindeki çabalar da önemlidir. Evet, buna ulaşılır. Mücadele konusunda milli iradenin kararı esas alınmalıdır. Buna da ulaşılamaz. Bölgesel direnişler zafere ulaşmada etkin bir yöntemdir. Buna da ulaşılamaz. Savaşların kazanılmasında cephe gerisindeki mücadelenin de önemi vurgulanmıştır. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. L G S iki bin yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorularını çözmüş olduk. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle derslerinizde başarılar dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.